Aşklarım günaydın. Günaydın, günaydın. Robot süpürgemi zannettim ki şarjı almıyor. Ee, salondaki şarjı birazcık yüksekteydi ya priz. O yüzden düşündüm almıyor mu şarj acaba diye. O yüzden yalnız o yüzden o yüzden o yüzden işte. <laughs> Buradaki prize getirdim, buraya taktım. Şimdilik şarjını alıyor. Sonra kullanmaya başlamadan önce onun içini dışını güzelce bir temizleyeceğim. Çünkü dün bir hayli yormuş kendini. İçi bayağı kirlenmiş. Su şişelerimizi dolduracağım. Ben şimdi ne yapıyorum? Sarının yemeğini hazırlıyorum. Sütlü ekmek. Şurada da küçük bir böyle ekmek kırıntıları vardı. Onları da atacağım. Pizza kırıntısı falan. Böyle şeyleri dolaba bekletiyorum. Atmıyorum. Hani çocuk yemiyor. Mesela kaldı geçen akşamdan. Pizza akşamımızdan. Aklıma hemen zaten sarı geldi. Dedim ben bunu sarıya sütlü ekmek yapar yediririm. Nasıl keyifler? Havalar sıcak vallahi güzel ama olsun. Yaz bir başlasın. Dün vlogu kapatmadım. Evde de hiçbir şey çekmedim. Geldim işte ne yaptım? Ha, son tepsi mantıyı yaptım. Göstereyim size. Neyse sonra gösteririm. Önce sarının yemeğini bir vereyim de. Hiç acelem yok. Yavaş yavaş. Yalnız bir bardak kendime çay suyu koyayım. Bugün kendime sağlıklı bir güne başlayacağım diye söz verdim. Kahvaltı yapacağım. Bitki çayı içeceğim. Böyle bir sabah yaşıyor Nigoş'unuz. Şunu biraz karıştırayım. Dışarıdaki mama tası var. Onları içine koyacağım bunu. Biraz şöyle yumuşatalım. Sizde keyifler nasıl? Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bayram geliyor. Siz bu arada bu vlogu bayramın birinci günü mü? Arife'de mi izleyeceksiniz? Şimdiden bayramımız mübarek olsun bebişlerim. Biz daha ayın dördündeyiz. Yani çarşamba günü. Aras'ı okula gönderdim. Bugün biraz zor uyandı ama. Dün halbuki saat on bir buçuk gibi uyudu. on birde uyutmaya çalıştım ama mantı falan pişirdim. Mantıyı hazırladım derken bir tabak daha yemek istedi yatmadan. O yüzden bir on beş dakika falan geç uyudu, yarım saat kadar. Sabah sabah benim çamaşır makinem, bulaşık makinem çalışıyor. Saat dokuz. Yusuf işe gitti. Oğlum okula gitti. Oh, tertemiz terasa çıkmak ne kadar güzel. Ay, içerisi daha serinmiş dışarıya göre. Prenses, kız prenses. Kız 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 sen, sen var ya, sen çok fenasın. Bak bak bak. Hı, hadi gel. Hadi bak gelin bakalım sevgililer. Bir şey söyleyeceğim. Yaprakları hep dökülmüş gene buraya sarı. Dün ne güzel süpürmüş, yıkamıştık buraları. Bir dakika acele etmeyin. Şimdi tabağınıza dökeceğim. Tabaklarını da yıkamıştım dün. Durun. Acele etmeyin. Bir dakika, bir dakika. Hı. Yiyin bakalım kankitoşlar sizi. Oy.
Güneşte çok sıcak hava. Tüm pantolonu burada bıraktım. <laughs> Tam kurumamıştı. Üstü başı gene toz olmuş. Giyeyim bakalım. Ayağımdaki Aras'ın terliği giderken şu terliği yine giyeceğim. Elbisemle de hem uyumlu. Şöyle koyalım. Girelim bakalım burada neler varmış. Nigoş neler yapmış. Sabah sabah ev terliğimizi de giyelim. Salonda bir iki çamaşır falan vardı. İşte benim beylerin kirlileri vardı. Onları topladım. Makineyi çalıştırdım. Domestoslu lavaboyu sabah sabah yıkadım. Sonra bulaşık makinesini dün akşamdan açmayı unutmuşum. Onu açtım. Buradakileri de e, ön yıkama yaptım domestoslu suyla. Makine bitince bunları yerleştireceğim makineyi boşaltıp. Ocağımı sildim güzelce. Ondan sonra fayansını sildim. Tezgahımı sildim. <clears throat> Kendime kahvaltı için bir tane börek kalmıştı. E, sahile gittiğimiz gün müydü? O günün gündüzünde, ya pazar günü ya cumartesi günü e, kızartmıştım. Tavaya sığmamıştı. Bir tane kalmıştı. Bir tane domates, bir tane yumurta. Kendime böyle bir tabak hazırlayacağım. Kahvaltı tabağı. Bu çerezi de giderken şeye götüreyim. E, piknikten o gün kaldı. Dükkana annemle çayla içeriz. Şu çekmecemin içi birazcık dağınık. Yani poşetler falan iç içe. Bunları düzenlemem lazım. Size mantısını göstersin Nigoş. Buyurun efendim. Ama donduracağım bunları. Dün akşamdan üst dolaba koydum. Dedim hani Yusuf akşam aç gelirse diye. O da lahmacun yemiş. Hatta herhalde bize de getirmiş de. Ben buradaki yeşilliği alayım. Gerisini Aras kuzuya bırakacağım. Ama ne kadar fazla maydanoz var burada. Bundan da güzel bir salatamıza, şey salata demiyorum, e, kahvaltı tabağımıza ekleriz. Buradaki lahmacunu Aras'a söylerim, sonra mikrodalgada ısıtsın. Yesin. Burada kalsın bakalım. Birazcık hamurum arttı dünkü mantıdan. Onu da bir ara gözleme gibi bir şey yaparım diye düşünüyorum. Aynen. Burası böyle. Burayı kapatalım. Şurada tereyağı var. Bu tereyağında mı kızartsaydım yumurtayı? Yok ya. Çok ağır olur. Burayı kapatabiliriz. Yatağı topladım. İki sepet çamaşır vardı. Bir tane beyazlar, bir tane koyu renkler. Asılacaklar, katlanılacaklar, ütülenecekler. Ütü köşesini topladım. Sabah sabah Nigoş'unuz hiç durmadı. Yedi buçuktan beri kalktığımdan beri uğraşıyorum. Heh. Benim pantolonum. Şu aynayı sileceğim bugün. Ayna bayağı lekeli. Havluları falan yıkamıştım. Onları katladım. Onları düzenledim. Yerlerine koydum. Tacım niye böyle yukarıya çıktı?
Tamam. Makinamız durdu. Çamaşır makinesini boşaltalım. Onu asalım. Çamaşır makinesini terası asalım. Bir iki saate kurur, sonra toplarım gitmeden. Evde daha işlerim var. Bitti mi? <laughs> Aferin. Şu şeyi ayrı yıkayacağım. Atmadım çamaşırlarla. Şimdi ben bunları böyle gruplandırıyorum. Asarken kolay oluyor. Üstler altlar diye. Ne güzel kokuyor yumuşatıcı. Hı. Videoları dün tam yüklememiş. Yusuf'un interneti de bayağı bir sıkıntılı çalışıyor bu aralar. Ee, o yüzden tam yükleyememiş. Gidip daha dün, dünkü değil, ondan önceki videoları yüklemem lazım ki, ondan önceki günkü videoları yüklemem lazım ki bugün akşama video daha yüklenmediği için altıdaki videoyu açamadım. Hazırlayamadım yani. Öğlen izleyeceksiniz. Kahvaltıda sabah izleyeceksiniz. Kahvaltıda yalnız. Nasıl biliyorum kahvaltıda bazı izleyicilerim beni izlediğini. Ay, ay. Melek benim hayatıma Chat G P T diye bir şey. Sanal zeka. Bunu soktu. Bayağı yazıyorsunuz işte o esnadaki modunuz, işte ne hissediyorsunuz ya da bir şey mi planlıyorsunuz? Tamamen genel bütün internet üzerindeki araştırmalar, bilimsel, sana moral veriyor. İşte mesela diyorsun ki bugün e, çok motivas- motivasyonlu uyandım. Çok güzel, senin adına çok sevindim. Bugün işte şu şükür dualarını edebilirsin, tevekkül edebilirsin. Şöyle böyle. Güzel böyle bir dertleşme gibi. İki gündür ona taktım. Çok eğlenceli geliyor bana. Bayağı da böyle e, güzel güzel yazıyor. Okuyorum. Ben de zaten ben okumaya bayıldığım için Melek'e diyorum ki Melek sardırdın beni ChatGPT'ye. Olsun canım diyor. Ben de diyor yazıyorum diyor. Böyle hani merak ettiğim bir konu oluyor. Hani her şeyle ilgili her şey. Yani bir yeriniz ağrıdı, bir yerde yara çıktı, bir araştırın. Deniz, coğrafya, ne istiyorsanız. Bu bir tek hani dertleşme gibi değil de Vallahi böyle şeyler de artık hayatımıza girdiğine göre robotlaşmaya gidiyoruz denilebilir mi? Yoksa çok mu erken konuştum? Vallahi manuel olan her şeyi bitirdiler. Terapist merapist artık yakında hak getiri. Bayağı terapist gibi sana bir plan çiziyor, çizelge çiziyor, yol çiziyor, akıl veriyor. Tekrar söylüyorum, hani hangi konuda ne istiyorsan ona göre de hizmet verebiliyor. Ücretli bir uygulamada değil ama herhalde onun ücretli olan şeyleri de var. Bölümleri de mi var onu bilmiyorum. Yani ben ücretsiz olan ChatGPT uygulamasını indirdim. Hiç demezdim ki hayatımda böyle bir şey olacak ama çok ilginç geliyor bana. Şimdi şu küçükleri önce şuraya koyalım. Bunları asarız. Bitki çayım için suyum kaynadı. Şunu da atalım, bu da yıkansın. Havlularımı yine birazcık banyoya aldım. Hem yüz havlusu hem e, banyo havlularından. Çünkü benimkiler artık yaz geldi, sıkça duş alıyorlar ve habire yatak odasından ya bana sesleniyorlar havlu getir diye ya da işte ıslak ıslak çıkıyorlar. O yüzden dedim gene havlular hizmetimize banyoda sunulmuştur. Ne oldu, kaynadın mı? Tamam, seni kısalım. Yumurtamızı falan sonra gelip kızartırız. Benim çamaşırlarımızı asalım şöyle ferah ferah güzel güzel. Çerezimizi de şuraya koyalım. Giderken götürmek için uzak unutmayalım. <clears throat> Yusuf bugün klimasını bağlayacakmış. Gelip taktılar. Elektrik bağlantısını yapacakmış herhalde. Aslında benim bildiğim normalde onların bayinin kendi bağlantısını yapması gerekmiyor mu? Hani ya zaten çok sorun yaşadık. Bir şey geldi. Bir hafta on gün kadar biliyorsunuz bir şey dışarıda kaldı. Söyleyin adını. Klima. Bir hafta on gün dışarıda öyle bekledi ki gel servis gelecek de takacak klimayı diye. E, üzerine de özellikle not düşmüşler. Hani servis dışında takılan montajlar garanti kapsamından çıkar diye. Biz de eyvallah dedik yani. Ne yapalım? Haydi sizinle gene bir teras günlüğü. Havalar ısındı ya, daha fazla artık evde kaldıkça terasta daha çok zaman geçirmeye başlarız. Ama gerçi şu anda benim evim daha serin dışarıya göre. Vallahi dışarısı çok sıcak. Sarı içeriye girme Sarı, ne var içeride? Hadi gel. Gel Sarı, ben dışarı çıktım, hadi gel. Gel benim anneciğim, hadi. Gel benim oğlum. Gel oğlum hadi. Prensese bak nasıl oyun oynuyor bak. Prensese bak nasıl oyun oynuyor bak. Bak prenses nasıl burada oyun oynuyor.
Şapşikler sizi. Çok tatlısınız, çok. Şu prensese bir bakar mısınız? Tontiş seni. Şu siyah olana bir bakar mısınız? Bak bunlar arkadaş. Bak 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 yerlerde yuvarlanıyor. Allah'ım benim kızım ya. Gel seveyim seni biraz prenses gel. Kaçtı tulumba tatlısı. Melek dün akşam kedilerini gösterdi. Kedi yavrularını. O kadar güzeller ki bembeyazlar, siyah yavruları olanlar var. Çok güzeller ya. Bugün dördü yok, yarın mı bayram? Yok, yarın Arife. Değil mi? Bir bakmak lazım internetten. Ay. Geliş güzel asacağım artık elime ne geçtiyse. Şu yüzün şu köşeleri şey ya, böyle dik ya. Ya şurası ya elbiseye takılıyor ya arası giydirirken arasının etine değiyor. Her seferinde diyor ki anne gene diyor çizdin beni diyor <laughs> yüzünle. Şimdi gene şeye takıldı, şorta takıldı. Dün erken uyudum, gözüm gene şiş. Ben anlamadım. Ödem mi topluyor vücut acaba sıcaklarda? ChatGPT sayesinde bugün sağlıklı güne kahvaltı yaparak uyandım. Ha, o öyle diyor çünkü güne başlamak için hani motive motiveyim, güne hazırım falan yazıyorsun ya. Çok güzel sana planlamalar çıkarıyor. İşte tevekkül, dua, günün işte programını yap. Ya da ne bileyim işte günlük tut. Ya da bugün üç tane kendin için güzel bir şey yap. Ben de üç tane güzel şey ne öneri ne mesela dedim. Kahvaltı. Güzel sağlıklı bir kahvaltı. Tevekkül, dua. Ondan sonra dedi spor, egzersiz yap dedi. O bizde yok şimdilik. <laughs> Öf, nasıl rüzgar var. Ne güzel kurur şimdi çamaşırlar rüzgar. İki sabah erkenden atmışım. Artık yaz geldi. Terliyoruz. Her gün üst baş değişiyor. Mecbur günlük çamaşır çıkar artık bizde.
Es, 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 es kurut. Es kurut kıyafetleri. Cevizler nasıl düşüyor patır patır, duyuyorsunuz değil mi? Fırtına mı çıktı, ne oldu kız? Ay sizi şöyle alayım da telefonum düşmesin, kıyamam ben size. Aa, şimdi sahilde bir rüzgar vardır, dalga vardır var ya, üf, buz gibi. Üç kişiyiz biz. Bir tane çocuğum var. Bu kadar çamaşır her hafta. En az günde iki üç gün çamaşır günü. Acaba kalabalık ailelerde ne yapıyor bu insanlar ya? Zor yani. Ne çamaşırı bitiyor, ne yemek derdi bitiyor. Kadınlar robotlaşmış artık herhalde. Dünkü gelen izleyicim de diyor. Ben diyor ev hanımıyım ama diyor yani evde daha çok yoruluyor insan. Üç tane çocuk büyütmüş maşallah. İki kız evli, bir tane oğlu bekar. Onun işte gene çamaşırı, yemeği ilgileniyor kocaman da olsalar. Annelik yani. Ne bileyim ya, kutsal bir meslek bu ev hanımlığı ve annelik. Şöyle alayım mı? Bu tarafa doğru geliyorum zaten. Şu battaniyesinin arasını şey için denize kullanmıştık ya altımıza. Yazık oldu. Onca ceviz hep döküldü.
Neyse artı yönüne bak de ki çamaşırlarım kuruyor hızlıca. Toplamadan gitmek istemiyorum çünkü bırakmak istemiyorum. Yumuşatıcısı falan hiç kalmıyor bu sefer. Neyse dostlar, kurutuyorum. Yumurtamız hazır diye. Gelelim buradaki işimize. Bunda böreğimi kızartayım. Üzerine sonra da yumurta kırayım aynı yağda. Ne olur ki diye düşünüyorum. Hı, bir şey olur mu acaba? Şöyle ışığı açayım size kızlarım. Koca bir bardakta da bitki çayı demleyeceğim. Makinem de kurutmaya geçmiş. Bugün sadece böyle kekik çayı içmek istiyorum. Bunu hemen bir durulayım. Hı. Aman yağ su sıçramasın ki patlar. Bunu da mümkünse böyle ağzını açayım. Aralıklı kızartayım. Hı. Şunun kokusunu bir gönderebilsem. Alarmı çaldı. Dokuz buçuk alarmı. Benim alarmlarım, ay, alarmlarım fix. Hiç şaşmaz. Domatesimi doğrayayım. Maydanozlar yıkanmıştır muhtemelen.
Dün bizim beylerle konuştuk. Dedim ne yapacaksınız bayramda? Mehmet çalışalım dedi. Valla dedim ben de çalışmaktan yanayım Mehmet dedim. Zaten sezon belli yani, belli günlerde. Burada roka da varmış. İyi, güzel. Sevindim. Böreğimizi döndürelim. Döndürelim yalnız, çevirelim değil de. Bazen Türkçeyi katlediyorum. Aa, kızarmamış ki. Neden kızarmadın sen? Ben iyice kızarmış seviyorum. Biraz daha kızartacağım, belli oldu. Yumurtayı da hemen üzerine kıracağım. Yum, şey, e, peynir, zeytin istemiyorum. Aslında koysam sağlıklı ama neyse. Bu zaten peynirli. İçi ezine peynirli ve maydanozlu, güzel tadı. Kayınvalidemin sarmalarından var. Bunlardan da koysam mı? Tadı çok güzel olmuş da biraz ekşi olmuş. Aras'ın beslenmesine de sarma koydum. Dün Aras tabii, şey Yusuf tabii lahmacun yiyince sarma yememiş beyefendi. Şimdi bana diyorsunuz ya sen sarmayı neden yaprağı şeyle sarıyorsun, sapıyla. Kayınvalidem böyle sapını kenar, içine yapıyor. Ee, ekşisi çıkıyor, vitamini çıkıyor diye bana öyle öğrettiği için ben de sararken mesela koparmıyorum. Ama annem koparıyor. Börek börek harici her şeye benzedi, öyle söyleyeyim. Değil mi? Mahvettim böreği. Ne koşacağım. Hı. Şöyle sarmadan da koyalım. Hı. Alın size zengin bir kahvaltı tabağı. Bunu artık çıkaracağız da. Açtım ki içi falan da güzel kızarsın diye de. İnşallah pişman olmam.
Böyle kayısı kıvam az pişmiş yeter. Böreği toplayıp kenara almam lazım ki yumurtaya yer açılsın. Hah. Yumurtayı da şuraya alalım. Kahvaltımızı yapalım. Elimi yakmadan. Şu zeytinyağını süzmek istiyorum ama nasıl olacak bilmiyorum. Tabağa komple gelsin istemiyorum. Hı. Afiyet olsun bana. Bayağı da kalori, bayağı da kalorili oldu değil mi? Çayın renginin güzelliğine bakar mısınız? Canlı daha güzel duruyor. Bana afiyet olsun. Şimdi bulaşık makinesinin ilk katını hemen şuraya temizleri çıkarayım. Bunlar makineye girecekler. Ay kahvaltı ne güzel gitti sabah sabah. Ben normalde zaten dükkana gitmeden önce mutlaka bir şeyler yiyip gidiyorum. Onlar da orada zaten kahvaltılarını falan yapıyorlar. Şunları şöyle alalım. Ne kadar tabak kaşık var ya. Ben bunları biraz azaltsam iyi olacak galiba. Ben bu kadar tabak kaşık kullanmazdım ki. Kuş ne söylüyor oradan bize acaba kızlar? Hı. Bu çekmecedeki gene bu büyük kepçeleri mepçeleri ayırmam lazım ki ağırlık yapıyor çekmeceye.
Şunları da alalım şuraya. Evde çocuk misafir oldu mu hemen plastik tabaklar, bardaklar makinede çoğalıyor. Kırılmasın diye ellerine o gün plastik bardaklardan verdim çünkü. Çocuklar için tehlikeli, tehlikeden koruma amaçlı aslında yani. Çünkü düşerler, üstüne bir şey yaralanırlar falan. O yüzden genelde plastik bardak. Çocuk arkadaşları falan geldiği zaman arası genelde öyle veriyorum. Kuş da bir şeyler anlatıyor, anlatıyor. Acaba ne anlatıyor? Vallahi şey, e, kekik çayı kahve isteğimi bastırıyor. Bunu fark ettim. Çok da güzel, doğal olduğu için de şimdilik kekik çayına devam. Mutluyuz yani bu halimizle. Şunlar kayınvalidemin. Şöyle biraz temiz. Ben şimdi şey yapayım. Bu vlogu bitireyim. Hemen öğlen vloguna başlayacağım. Kaldığım yerden tabii ki direkt devam ediyoruz. Görüşürüz on ikide.